Torku Konyaspor'umuz yarı final için Beşiktaş karşısında. Yeşil Beyazlarımız iki bir kazandığı ilk maçın rövanşında Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final ikinci maçında Beşiktaş'ı konuk edecek. Torku Konyaspor'umuz rakibini saf dışı bırakırsa tarihinde üçüncü kez yükseldiği çeyrek finali geçerek yarı finalde mücadele etmeye hak kazanacak. Torku Konyaspor Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final rövanş maçı üç Mart Perşembe günü saat yirmi kırk beşte Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda başlayacak ve mücadeleyi Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Takımımız Kocaeli Birlikspor'u dört birlik skorla eleyip gruplara kaldığı Ziraat Türkiye Kupası G grubunu beş galibiyet bir beraberlikle yenilgisiz on altı puan toplayarak ilk sırada tamamlamıştı. Son on altı turu maçında Antalyaspor'u Vukovic'in golüyle bir sıfır mağlup ederek çeyrek finale yükselen Torku Konyaspor'umuz çeyrek finalde ise Beşiktaş'la eşleşmişti. Takımımız İstanbul'da oynanan birinci maçın ilk yarısını Cenk Tosun'un golüyle bir sıfır geride kapatmış. İkinci yarıda önce Riyad Bayç'in serbest vuruştan attığı golle eşitliği yakalamış.
Beşiktaş'ın bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Orada Ali Çamdalı da var. Vurdu ve gol! Beraberlik golü bir bir. altmış beşinci dakika. İstanbul'da beraberlik golü. İstanbul'da beraberlik golü. Konyaspor beraberliği sağlıyor. Serbest vuruştan attığı golle. Büyük bir sevinç var değerli seyirciler.
Ardından Volkan Fındıklı'nın golüyle maçı iki bir kazanarak rövanş öncesi skor avantajı elde etmişti.
Şimdi Sissoko ortaladı. Bir kafa, Boyko döndü ve dışarıda top. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kaleci top boşta. Direkten dönüyor. Vuruş ve gol! Torku Konyaspor değerli izleyiciler Volkan'la durumu iki bire getiriyor İstanbul'da. Volkan Fındıklı'nın golü. Beşiktaş bir, Torku Konyaspor iki. Çok ilginç bir maç oluyor.
Çok.